Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki değerlendirme toplantısının ardından Beştepe'de bulunan Alparslan Türkeş'in kabrini ziyaret etti. Erdoğan'ı burada Türkeş'in oğlu, AK Parti Ankara Milletvekili Tuğrul Türkeş karşıladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, vefatının 24. yılı dolayısıyla Türkeş'e dua etmek için mezarını ziyaret eden bir çocukla da bir süre sohbet etti. Erdoğan'a ziyaretinde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun eşlik etti. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.